HATAY'DA kavurucu sıcağa rağmen pamuk tarlasında alın teri döken tarım işçileri aldıkları ücrete isyan etti. altı yüz elli lira yevmiye ile çalışan işçiler aldığımız parayı söylemeye bile utanıyoruz diyor.
Geçen hafta kırk üç kırk dört derece, hatta kırk beş dereceye kadar sıcaklık oldu.
Yakıcı güneşin altında uçsuz bucaksız tarlalarda saatlerce emek verdiler.
Burada pamuk otunu alıyoruz. Yomiye hesabına çalışıyoruz.
Ama akşam olup da paydos dendiğinde ellerine geçene işte bu sözlerle isyan ettiler.
altı yüz elli, inan ki vallahi ağlamak istiyorum, utanıyorum yani.
Onlar Hatay'daki pamuk tarlalarının mevsimlik işçileri. Yabani otları temizledikleri bu yeşil araziler bir ay sonra bembeyaz olacak. Hava sıcaklığı zaman zaman kırk beş dereceyi buluyor. Aldıkları ücretse anca bir öğün yemeğin karşılığı.
Şu an yirmi beş yirmi altı kişi öyle bir şey. yedi yüz yirmi beş, yetmiş beş elcilik, altı yüz elli işçinin eline.
on altı yaşındaki Ahmet Emin Eğer de o işçilerden biri, aile bütçesine destek oluyor.
Saat altıda burada oluyoruz sabah. Yani iki gibi bitiyor. Hava çok sıcak abi ama ekmek parası için.
Aldığı ücreti söylemeye dili varmasa da çalışmadan da olmaz diyor.
altı yüz elli denemez yani. Utanıyoruz yani. altı yüz elli çok az. Bir markete gitsek altı yüz elli liraya ancak çikolata falan alınıyor.